Yaşatmak istiyoruz. Depremlerde beyaz önlüklerimizle can vermek istemiyoruz. Akçakoca Devlet Hastanesi derhal boşaltılmalı, yerinde sağlık hizmeti sunulmalıdır. altı Şubat iki bin yirmi üç tarihinde Kahramanmaraş merkezli on üç ili etkileyen on bir ilde can kayıplarına sebep olan depremlerde elli bin üzerinde insanımızı kaybettik. Yaşamını yitiren insanların içerisinde çok sayıda sağlık ve sosyal hizmet emekçisi de bulunmaktaydı. Ancak acı olan depreme dayanıklı olmadığı bilimsel raporla kanıtlanan ve boşaltılması talep edilen İskenderun Devlet, Devlet Hastanesi eski binasının boşaltılmaması nedeniyle depremde en fazla can kaybı yaşanan kamu binası olmuştur. Aynı akibetin Akçakoca Devlet Hastanesi'nde de yaşanma, yaşanmasını istemiyoruz. Sendikamız SES'in ısrarlı çabaları sonucunda yapılan incelemelerde Akçakoca Devlet Hastanesi'nin yirmi üç Kasım iki bin yirmi iki tarihinde yaşanan beş nokta dokuz büyüklüğündeki deprem sonrası zarar gördüğünü bir kez daha ortaya çıkarttı. Bunun üzerine yapılan incelemede hastane binasının depreme dayanıklı olmadığı ve tahliye edilmesi gerektiği ifade edilmiştir. Yaptığımız başvurulardan sonra Akçakoca Devlet Hastanesi hakkında onarılmasının imkansız olduğu, yeni bina yapımı kararı alındığı ve başlandığı söylenmektedir. İhale süreci tamamlanmış, yeni inşaat, yeni bir hastane inşaatı yeni başlamıştır. Sağlık Bakanlığı Sağlık Yatırımları Hizmetleri Genel Müdürlüğü'nün yirmi sekiz Şubat iki bin yirmi üç tarihinde, yani yaklaşık bir yıl önce yazısıyla yine bizim başvurumuz üzerine Düzce Valiliğine bir an önce Akçakoca Devlet Hastanesi'nin tahliye edilmesini bildirmiştir. Bizler de bu tahliyeye uyulmasını, yerinde sağlık hizmeti sunulmasını bir kez daha dile getiriyoruz. Şaka yapmıyoruz. Bu anlattığımız olaylar gerçektir. Bizzat Sağlık Bakanlığı'nın yıkım kararının gereğini yap-, yapın yazısına rağmen Düzce Valiliği, Düzce İl Sağlık Müdürlüğü ve Akçakoca Devlet Hastanesi Başhekimliği neyi bekliyor? Olası bir depremde bu binadan cenazelerimizin çıkması mı beklenmektedir? Bu kadar bilimsellikten uzak ve her türlü iş sağlığı ve güvenliği önlemlerini almaktan bir haber yönetimlere sesleniyoruz. Bir an önce Akçakoca Devlet Hastanesi'ni boşaltın. Bu hastanede görev yapan sağlık ve sosyal hizmet emekçileriyle hastaların can güvenliğini sağlayın. Yeni temeli atılan hastane binası hazır oluncaya kadar burada yerinde geçici olarak Sahra Hastanesi konteynerlarla hizmet vermeyi sürdürelim. Halkın e, sağlık hizmetine ulaşmasını devam ettirelim. En kısa zamanda yapılmakta olan hastanenin de bitirilmesini için yine yetkililere buradan sesleniyoruz.
Yine bu konuda sendikamız yirmi üç Kasım iki bin yirmi iki deprem sonrası otuz Kasım'da ve daha sonra yine burada Akçakoca Devlet Hastanesi'nde yerinde hastanenin tahliye edilmesini, hasarlı olduğunu dile getirdik. Ve bu konuda Sağlık Müdürlüğü ile ve Akçakoca Devlet Hastanesi ile gerekli yazışmaları yaptık. Bizlere en son verilen cevabı yazıda, e, Düzce Sağlık Müdürlüğü'nce verilen bilgide hasarlı binamız yoktur denilmiştir. Bunu da bir kez daha kamuoyunun dikkatine sunuyorum. Birkaç gün sonra az önce söylediğimiz gibi altı Şubat'ta on üç ili etkileyen on bir ilde elli binin üzerinde can kaybını neden olan deprem, deprem Kahramanmaraş merkezli, yine yirmi Şubat'ta Hatay merkezli depremlerde yaşanan can kayıplarının dört yüz kırk sekiz tanesi sağlık ve sosyal hizmet emekçisiydi. Bir kez daha onları da saygıyla minnetle anıyoruz. bin dokuz yüz doksan dokuz depremlerinde ilimizde ihmal ve görevi kötüye kullanma sonucu Özel Ömür Hastanesi binası yıkılmış ve altında sağlıkçı arkadaşlarımız vefat etmiştir, canlarını kaybetmiştir. Yine Aydınpınar Caddesi'nde, Düzce merkezde özel sağlık kabininde ve diğer sağlık kurumlarında birçok arkadaşımızı kaybettik. Biz bu kaybettiğimiz arkadaşları unutmuyoruz. Aynı acıları Akçakoca'da, Düzce'de veya ülkemizin başka bir yerinde, yine bugün gündemde olan Denizli'de yaşanmasını istemiyoruz. Yine yasalarımızda emirle, emirlere uymamanın suç olduğunu tüm yönetim kademelerine bir kez daha hatırlatıyoruz. SES olarak sürecin yakından takipçisi, takipçisi olacağımızı, arkadaşlarımız ile hastalarımızın can güvenliğini sağlama konusunda hastanenin tahliyesi ve yıkımı gerçekleştirmeyenler hakkında gerekli her türlü girişimde bulunacağımızı belirtmek istiyoruz. Kamuoyuna saygıyla duyuruyoruz.